Kulüpke boxwa.
Ay ben senin gibi oyunun var ya. Bir tane adam akıllı el vermedi ya.
Benim
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz, teşekkürler. O ses olayı niye öyle oldu anlamadım ya.
Çe?
Sağ olun, teşekkürler.
Çe?
Hala çip gitti ya. Ulan var ya bir tane el vermedi yemin ediyorum ya. Çift okeyle bir el verdi. Onda da çift açtık. O derece eller geldi düşünün. Hocam keseri.
Yama bir.
Kanka şu an kar yağmıyor.
Ama yağmak üzere.
Saat kaç? Zaten bir yarım saate yayını kapatacağım ya.
Vuy vuy, koyan kamekte.
İyiyim arkadaşlar, çok şükür. Sizler nasılsınız? Vallahi bir güncellemem var, bilmiyorum ki.
Like atmayı unutmayın. Aynen öyle arkadaşlar. Size zahmet like atın lütfen. Unutma seviliyorsun. Eyvallah abim. Sizler de seviliyorsunuz. Cansınız. Bu hesaba bir türlü indirim düşmedi ya. İki hayvanat koyuyor.
Yok. Attarayla mı? Ortasında kanaka.
Ya verdiği ellere bak ya. Abi biz iki kere üç kere yüz mü aldık ya? Bir kere değil. Bu hesaba üç dört defa yüz milyon aldık. Omlet ne? Omlet yayını açtığımız uygulama kanka. Babuş Google Play kodunu nereden alıyorduk? Kanka valla bilmiyorum. Teknosa'dan mı alınıyor? A yüz bir'den mi? BİM'den mi bilmiyorum. Eyvallah Abdullah abi sağ ol, eksik olma.
Sabah ola koyuyor.
Sıkıntı yok abi, hesapta bilet var ya, biletle devam ederiz. Mesele değil abi ya. Zaten bak şu an Google Play bakiyemiz var yani, istesem yüz mü alırım da. Ee, diyorum belki kal- alırız.
Нахуй.
Dona huay. Şeker bu mina dona eri. Gökhan abi sağ ol abi, düşünmen yeterli. Valla bak ben başka hesaplara girmek istemiyorum. Çünkü benim yüzümden ban yeme ihtimaliniz olabilir. Gerek yok abi. Teşekkür ediyorum. Cansın. Eyvallah Abdullah abi, eksik olma. Ali kardeşim bak kodlara gidip alıyorsun. yüz, yüz T L'lik kod alıyorsun. yüz T L'sini veriyorsun. yüz liralık kod alıyorsun. O şekilde beleş değil bunlar yani arkadaşlar. Para verip çip alıyorsunuz yani sistemde aynı kartla nasıl çekiyorsanız kodla da aynı şekil çip alıyorsunuz. Yani değişen bir şey olmuyor. Aynen kanka, parayla aldık zaten beleşe. Ha o beleşe olsa kodlar ben her gün bin tane kod dağıtırım. Geleni geçene kod dağıtırım yani. İşte o kod nereden alınıyor bilmiyorum. Şeye yazın, Google'a yazın, çıkar oradan. Google Play kodları nereden alınıyor diye. Size gösterir oradan. Tütü maşallah benim gülüm. Tütü maşallah. O nasıl kaşlar, o nasıl gözler. Tütü maşallah. Arkadaşlar Google Play kodunu zaten ben almıyorum. Ben hani nerede satılıyor inanın bilmiyorum.
Sağ olsun bir tane destekçimiz var. Allah razı olsun. Her türlü desteğini sağlıyor bize. on iki tane, yemin ediyorum bugün on iki tane Google Play kodu attı. bin iki yüz lira bak. bin iki yüz lira. Zaten üç yüz lirasını gittik sisteme bilet aldık. Gerisini de harcamıyorum diyorum. Kalsın öyle, belki lazım olur. Hadi sistem lan, indirim düş lan. iki dakikalık indirim ver en azından ya. Abdullah abi sağ ol abi. Valla girmeyeceğim hesaba. Cansın, düşünmen yeterli. Sıkıntı yok. Bir iki turnuva deneyeceğiz bakalım. Turnuvadan bir şey çıkar mı? Düşünmeniz yeterli arkadaşlar. İnanın cansınız. Eksik olmayın. Bakın bir ara bir tane arkadaş hesabını verdi. Aleko illa oynayacaksın oynayacaksın. Gerek yok dedim. Girdik hesabına, hesap en son ban yedi. Yani gerek yok arkadaşlar. Sizi riske atmak istemiyorum. Ki şu an çip alma imkanımız da var. Yani çip alma imkanımız da var. Gerek yok arkadaşlar. Cansınız. İnanın düşünmeniz bile yeterli benim için. Yani şu an iki yüz milyon sistemden çip alabiliyoruz ama ben diyorum biraz turnuva deneyeyim, belki turnuva kazanırız diyorum. Abi ben bunu alıp çift açsam mı acaba ya? Çıkmış taş var mı hiç? Ya işte çıkmış taş da yok. Vallahi Ali benim de hesap banladı kanka, yapacak hiçbir şey yok. Abi çift açsam biri benim okey'e vursa iki yüzden fazla sayı yiyeceğim. O yüzden o riski almaya gerek yoktur. Bakalım ne çekeceğiz. Bak artık ne çift gelir ne seri gelir. Demedi demeyin. Şırnaklı sen miydin oğlan? Şırnaklı şeytan taşlar gibi taşladın bizi ya. Vallahi Şırnaklı şeytan taşlar gibi taşladın bizi var ya. Bir çift vermedin ya. Elden dört çift kaldı, versen son aşamadaydık bir de. Arkadaşlar burası çip hesap satma yeri değil. Lütfen bakın. Çip hesap satma mevzusu olmasın bakın. Kaç kere uyarısını yaptım.
Lan alıp çifti açmadık. Okey sağlam değil diye. Keşke alıp açsaymışız. Arkadaşlar bir iki oyun daha deneyeceğim. Vermezse kapatacağım ya. Bu oyun harbiden canımı sıkmaya başladı artık. Zaten tat alamıyorum, keyif alamıyorum. Azından bari bir iki oyun kazansak biraz neşemiz yerine gelse ya. Bugün turnuva vermiyor. Aynen bir tane turnuva kazandık gerçi ama daha gerisi yok. Devamı yok onun. Dün var ya dün, dün iki tane yirmi beş milyonluk turnuva kazandık ya. Aynen büyük ihtimalle belki TikTok'a geçebilirim. Bir de hafta sonu ya. Yani üç, bir buçuk, iki, ikiye, ikiye kadar belki TikTok'ta yayın açabiliriz. Gerçi e, orada da yayının akışına bağlı. Yani seyircilere, izleyicilere bağlı. Ama gidip bir beş on dakika dinleneceğim. Gerçekten yoruldum ya. Aleykümselam, hoş geldiniz. İnanın arkadaşlar size hani şey gibi gelebiliyor. Hani yok bu taş mı atıyor, yok kazma kürekle mi çalışıyor, nasıl yoruluyor gibisinden ama gerçekten öyle değil. Hani hem bedenen yoruluyorsun hem ruhen yoruluyorsun. Bir de ikide bir hem chat'e bakmak zorunda kalıyorsun. E, oyuna bakmak zorunda kalıyorsun. Kim ne yazıyor? İkide bir sohbete bakmak zorunda kalıyorsun. Gerçekten bunlar da insanı yoruyor. Bir de ayrıyeten iki üç saat yayın üst, üst, üst üste yapıyorsun. Gerçekten e, insanı yoruyor. Yer Mıdgome. Yer Alaska, Mıdgome L dağları. Bakayım duruma göre belki yüzme alıp öyle TikTok'a girerim ya. Çünkü bu turnuva vermiyor. Boşu boşuna bilet harcamaya gerek yok. Yarın şey başlayacak. E, yirmi beş milyonluk turnuva başlayacak. Ona şey yaparız. Onu alırız.
Abdullah abi cansın bak, valla düşünmen yeterli. O mesele o değil. Yani sıkıntı yok şu an diyorum sana, hani çip ala, çip alma imkanım var şu an. O sıkıntı değil, cansın valla düşünmen bile yeterli. Önerilerden indirim iste. O zaten yayını kapatıp açtık. İzleyici sayısı baya düştü ya. Dur bunlara emri vaki mesaj atayım. İndirim verin lan. Aynen abi öyle yapacağım ya. Bir beş on dakika mola verip ondan sonra yayın açacağım zaten. Ev çavi reş belek, Gulê kirgelek. TikTok'ta açacağım abi ya. Bir on on beş dakika sonra açarım belki. Açacağım yani. Bir de hafta sonu ya. Abi şu ara taş gelmiyor ya. Şuna bak, şaka gibi ya. Aleykümselam Ali Murtaza. Teşekkürler. Takipçi kasmak önemli. Eko millet gece gündüz yayında takipçi kasmaya oynuyor. Abi ben ya, takip etmek isteyen zaten her türlü takip ediyor. Şuna bak ya, bak çift açacağım seri geliyor. Yani nasıl nasıl bir şey ben hiç anlamadım gitti ya. Eyvallah Abdullah abi cansın, eksik olma.
Maho'ya söyle sana bir yorgunluk kahvesi yapsın. Maho şu an uyuyor valla. Aleykümselam, hoş geldiniz. Efendim Zülfü. Valla Zülfü gittik on milyon oynadık, onu da kaybettik. Yer yüz bir Okey Plus. Medya sistemine dağları. Sistem kar değil mi Ekrem? Aynen öyle abi. Eski medya sistemi. Abi normal oynamak için çip yok şu an maalesef. Çip sıfır. Lan bir tane taş çekemedik arkadaş ya. Ya bak yeni dört çift oldu gene. Al lan Yusuf'u taşı al al. Almadı.
Ah Ergin abi o zamanlar ne güzeldi ya. Pe. Ben o zamanlar TikTok'ta yayın aç açacaktım var ya. Şu an belki beş yüz altı yüz bin takipçimiz olmuştu orada. Bak YouTube'da YouTube'da bir buçuk milyonun üstünde şey var, izlenmemiz var ama yüzde yetmiş mine öyle kullanıcı bizi takip etmiyor. Abone olmayan. Ki abone olmak da kesinlikle ücretsiz zaten. Ama millet abone olmuyor. Ahmo uyumuş kanka ya. Ahmo uyudu, Maho uyudu. Valla Kazım dayı piyasadan kayboldu ya. Ne oldu anlamadım ama. Eko hediyeler YouTube falan kurtarıyor mu seni? Kanka şu an gözümüz onda değil ya. Şu an millet takip etse bizi sıkıntı yok. Yavaş yavaş o da olur. Abi bir şey sorabilir miyim? Tabii ki kanka buyur. Abdullah abi çıkacağım zaten ya. Yeter sıkıldım vallahi yoruldum. Eko senin gönül dört milyar çip yapmış lo. V S atmadı mı kanka ben söylerim onlara. Vallahi bak şeye atmışım onlara. Tüm herkesin I D'sini atmışım ama niye şey yapmadılar bilmiyorum. Sözde kamerayı açtık. Bu kamera niye açılmadı? Kamera.
Bu omlet kafayı yedi yemin ediyorum ya. Şuna bak, şaka gibi ya. Lan omlet sana ne oluyor? Kendine gel ya. TikTok'tan mı gelirin çok, YouTube'dan mı? TikTok'tan atılan hediyelere bağlı kanka. Arkadaşlar TikTok'ta yayın açacağız bir yarım saate falan. Şimdi zaten yayını kapatacağım. Biraz mola vereceğim. Bir de internet aşırı sıkıntılı ya. Eyvallah Abdullah abi, cansın, eksik olma. Allah razı olsun Abdullah abi, düşünmem bile yeterli. Arkadaşlar bir on on beş dakika sonra TikTok'ta yayın açacağım, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yarın tekrar saat dokuz buçukta YouTube'da görüşmek üzere. Cümleten hayırlı geceler. Seviyorum sizleri. Cansınız arkadaşlar. Tamam Fatih kanka, sıkıntı yok.
İnternet çok sıkıntı arkadaşlar ya. İnternet aşırı sıkıntı yaratıyor bize maalesef. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın tekrar saat dokuz buçukta YouTube'da görüşmek üzere. Şimdi TikTok'a geçeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın.